Evet.
Kızıldeniz'e gelelim ha.
Şimdi e,
Gaffar Hocam başlasınlar, biz devam edelim.
Dil deyince öbür e, eski adı Bahri Ahmer'di.
Bahri haber. Evet.
Bahr Ahmer.
Şimdi burada ne görüyoruz?
Ahmer.
Burada bir deniz görüyoruz değil mi? Kızıldeniz. Şimdi burada en kırk, buyurun.
Ben şuradan başlayayım mı? Yemen'i mi istila edecekler? Yemen'i mi işgal edecekler? Ee, İran bu işin neresinde? Hocam çok enteresan e, bir hadise. Çok uluslu güç geldi. Amerika, İngiltere, evet. Şu bu vesaire. Seyşeller bile burada.
Ben hemen bir özet vereyim, hocam analiz yapsın.
Evet.
Şimdi biliyorsunuz <clears throat> Hutiler, Yemen Sana'ya egemen olan güç şu anda. Yemen'de bir durmuş bir iç savaş var.
Husi değil mi hocam onlar? Husiler.
Tutsiler, özür dilerim, özür dilerim. Tutsi,
Husiler, Husiler.
Husiler.
Husiler, Husiler. Hep Tutsi, Huti, hep birbirine
Hutiler şeyde, Ruanda'da. Karışıyor hep.
Tabii tabii.
karışıyor.
Husiler.
Bunlar Husiler hocam.
Sonradan uydurulmuş zaten çoğu.
Husiler, Husiler. Bir de İngilizcesi Huti diye yazıldığı
Tabii.
Husi.
için oradan da karıştırıyoruz.
Husi Ensarullah diye şimdi kayda girdi.
Evet. Evet, Husiler buradan geçen
Çok ilginç bir şekilde.
Kurucusunun adını almış.
İsrail'le ilişkili olan gemileri, bir şekilde ilişkili olan gemileri ya vuruyorlar ya da taciz ediyorlar. Burayı kapadılar. Ne oldu? Geçtiğimiz hafta dünyanın en büyük iki tane konteyner nakliye şirketi, birisi Hapag-Lloyd, öbürü de Maersk, iki şirket burayı artık kullanmayacaklarını söyledi.
Maersk.
Hemen arkasından petrol nakliye şirketleri biz artık kullanmayacağız dedi.
Şimdi şu The Economist'in kapağını bir versene.
Shell'le B P değil mi?
Biz biz Kızıldeniz meselesini açmadan önce Yusuf Dinç'in işaretiyle,
Evet, evet. Onlar biz burayı kullanmayacağız dedi.
Evet.
dikkatiyle konteynerları, burada yangını, efendime söyleyeyim burada e, elektrikli arabaları, şu şunu buraya koymuştu.
Konteynerler vardı orada.
Evet.
Bunu buraya koymuştu.
Evet.
Yusuf Dinç demişti ki o gün e, şeyle bağlanmıştı. E, Skype üzerinden bağlanmıştı. Demişti ki şu konteyner meselesi ilginç. O konteynerler orada niye dedi. Bir hafta sonra biz Kızıldeniz'i gördük ve Kızıldeniz'e dönelim, devam edelim.
Evet.
Evet, evet, evet.
O savaş patladığından beri ben e, jeoekonomik bağlamı tartıştım. E, Süveyş'le Babülmendep arasında e, birkaç sıra yazı yazdım. E, Yeni Şafak
Babülmendep gösterelim de şurası
Evet.
köşemde. İşte bugün bütün gündem, dünya gündemi buraya dönmüş oldu.
Süveyş'te.
Biz de e, programda Ekonomist kapağı üzerinden ele alabilmiştik.
Buraya dönmüş.
E, zannederim epeyce bir projeksiyon sunduk. E, bu evet.
Sunduk.
Biraz daha farklı bir boyuta doğru gidiyor. E, işte asıl mesele İran'ın burada e, burayı tıkama iştahı olup olmadı. Kendini çözdürmek için.
Evet.
Ya Hürmüz'ü çözdürmek için.
Aslında tam olarak Yusuf Hoca'nın öngörüsü oluyor şu anda yani. Tam hı hı. söylediği şeyler gerçekleşiyor orada. Yani olaylar tam da söylediğiniz gibi gelişti. Şimdi burada deniz trafiği durunca bu şu anlama geliyor. Buradan geçmeyince ve Süveyş'e ulaşmayınca gemiler sadece İsrail değil, evet, bütün Akdeniz ülkeleri ve bütün Avrupa için maliyetlerin artması ve belki de bir tedarik krizi anlamına geliyor. Bir ucu da Çin'e dayanıyor. Çünkü Çin de malını satamaz hale geliyor.
Artı gecikme.
Maliyetleri artıyor. Gecikme demek tabii. Şimdi e, Dün, evet,
Maliyet bütün Afrika'yı dolanmaktan geliyor yani. O da e, ay, e, aya yakın süre zaman
tabii. Büyütürsek bir, bir
Evet, bir, bir
kaybı.
haritayı şu geriye alalım.
geri çık, bir
Evet.
Geri, bir geriye çıkalım.
geri çık.
Onu gösterelim
Ee, yani
Milyarlarca
izleyicilerimize.
Küçültelim yani.
dolarlık
evet, buradan geçemezse ne yapmak zorunda kalacak?
bu gün kaybı ve yakıt masrafı demek.
Evet, ne yapacak? Daha da küçültelim daha da. İşte bakın. Şimdi bakın.
Ümit Burnu dönmek zorunda.
Ha. Yani şuradan geçecek gemi onun yerine böyle geliyor.
Evet.
Somali kıyılarından, ki burada korsanlar morsanlar var mı yok mu bilemeyiz yani. Öyle geliyor. Aşağı inecek. Madagaskar'la Mozambik arasından Boğaz'dan geçecek. Ümit Burnu dolanacak.
Korsanlar Aden Denizi'nde, okyanusta değil.
Ve buradan çıkacak. Yani Somali'de olur mu olmaz mı onu şeyli olarak söylüyorum.
Evet. Tam o arada, evet.
Tabii.
elli altı gün hocam toplam.
Şimdi bunun üzerine ayın on sekizi itibariyle
Ee, bu bu Afrika'nın batı limanlarına da vurgu yapmıştık ya, onu da ihmal etmezsen sevinirim.
Şimdi
evet bu, tabii şimdi bütün bu limanlar, Afrika'nın batı limanları çok eski limanlar. Bunlar. Sömürgecilikte ilk kurulan limanlar buralar. Evet. Buralardan geçecek. Buralarda belki duracak, durmayacak. Afrika, ama Afrika bir hedef yer değil yani. Avrupa'ya gitmesi lazım bu malların. Mallar Avrupa'ya gidecek. Şimdi hemen şunu da bağlayıp bırakayım ben.
Gaffar Yakınca bir dur, de, devam et de ben bir şey söyleyeyim. Haritadan görüyorsunuz. Beni, beni boş verin arkadaşlar. Hocam şunu alayım iki dakikada. Ee, şu koca dünya gideceği yeri görüyorsunuz. Gel şimdi tekrar Cibuti önlerine.
Yani şöyle bir yol düşünün bakın.
Acayip bir şey. Dünyayı turluyor hocam resmen.
Acayip. Tabii acayip bir şey.
Ya,
Gel.
Heh.
önemli olan da Akdeniz'e malların girmemesi. Bunu izleyenlerimiz unutmasın.
Girmemesi. Evet.
Tabii.
Akdeniz'e mal girmezse Fransa ekonomik olarak büyük zaafa uğrar.
Evet.
Bak. Bilgi, strateji, stratejik konum, jeopolitik. Yani şu kadar bir alan. Bakın şu kadar, şurayı tuttuğun zaman
Evet.
Dünyayı kilitliyorsun.
dünyanın boğazını sıkmış oluyorsun.
Aynen öyle. Yani şu an durumu.
Nefes borusu
Şu, şu, şu kadar bir yer.
Şu an durumu.
Tamam.
Evet, şu an durumu.
İşte bu zeka, strateji vesaire geliyor seni burada kilitliyor.
Evet. Evet.
Ee, buyur.
Şimdi ayın on sekizinde Amerikan Savunma Bakanlığı bir açıklama yaptı.
Hocam buyur.
Dedi ki mevcut görev gücünü genişletiyorum. Uluslararası bir koalisyon kuruyorum. <clears throat> Evet. Bu uluslararası koalisyonun birincil amacı Kızıldeniz'deki ticari güvenliği sağlamak, ticari gemilerin güvenliğini sağlamak. Ne diyor? Yani gemileri koruyacağız diyor. üç dört madde var ama önemli diğer bir madde şu, son maddesi de şu. Devlet dışı aktörlere karşı mücadele. Devlet dışı aktörden kastı Yemen'i kastediyor. Bir de zannediyorum Somali'de vesairede korsanları kastediyor.
Terörist örgütleri kastediyor.
Tabii böyle olunca bir de o uluslararası görev gücünün içine daha önce olmayan Hindistan ve Japonya katılıyor. Yani normalde var olmayan ülkeler. İşte Kanada var, efendim İngiltere var, Fransa var, İtalya var, e, Seyşeller var, e, Amerika Birleşik Devletleri zaten var. Onun içine bir de Hollanda var. Evet. Bir de Hindistan ve Japonya katılıyor.
Zaten de varlardı.
Şimdi doğal olarak bizim aklımıza şu soru oluşuyor. Acaba bu iş Yemen'in işgaline mi dönecek? Çünkü o kadar büyük bir askeri varlık var ki belki haritalar gelir görürüz. Şu anda burada onlarca, sadece Amerika'ya ait onlarca gemi var. Bir de diğer ülkelerin gemileri var. Çin'in de gemileri var. Burası tamamen bir askeri yığınak haline gelmiş durumda. Hem Kızıldeniz <clears throat> hem de Yemen denizi bu bölge. Tamamen öyle. Bunun bir doğal sonucu bir kara çıkarması olabilir evet. Yemen'e doğru. Ya da belki Somali'ye yönelik bir işgal girişiminde de bulunabilirler. Sorular bu. Bu da e, ısı haritası.
Evet.
Yani ne demek bu?
Aa, çok güzel.
Olayların yoğunlaştığı bölgeyi gösteriyor. Deniz olaylarının yoğunlaştığı bölgeyi. Bakın denizlere baktığımızda buralar normal renginde siyah.
Soğuk.
Ama şu bölge soğuk, burası çok sıcak.
Sıcak.
Neden? Çünkü burada hmm. bildiğimiz kadarıyla dört gemi vuruldu ve çok sayıda gemi de hem geçiş engellendi, saldırıya uğradı.
Evet.
Bir gemi de kaçırıldı. Onu biliyoruz.
Şimdi burada bir şey daha var.
Ortada kuyu varsa nereden geçeceksin?
Evet, şimdi şey bu, soru bu. Ben burada bırakayım artık.
No, ta- tarihi olarak e, hocam bir
Şöyle ifade...
Hocam buyurun.
katkı yapayım. Evet. Teşekkür ediyorum. <clears throat> Normalde denizden gitmezdi
Notuma baktım ben de şöyle bir...
Hı hı.
e, baharat yolu. <clears throat> Baharat yolu Yemen'e girerdi ve tamamen bu e, hattan, yani e, Sana'dan ve Suudi Arabistan'ın e, batısından, biliyorsunuz Mekke ticaret şehriydi. Buradan Ürdün'e kadar, Petra'ya kadar, oradan Şam, Halep, Antakya, İstanbul, e, Antep vesaire bizim bu güzergahtan Avrupa'ya çıkardı.
Hı hı.
Normalde mal denize girmezdi, karadan ilerlerdi. Fakat e, bugün denizden gitmenin maliyeti karaya göre e, daha efficient, daha verimli. Denizden e, git, seyir teknolojileri hala karaya göre daha verimli ve daha güvenli görünüyor.
Şimdi şu denize sahip olmak ne kadar büyük bir zengin. Somali'si, Etiyopya'sı, Sudan'ı,
Os- Osmanlı için çok önemli türkümüz var bizim ya.
evet, Sudan'ı,
Yemen.
Birden çok, birden çok.
Yemen'i burada açlık sefalet içerisinde.
Osmanlı
Bak böyle bir yolun var, açlık sefalet içerisinde.
evet.
Çünkü sömürülüyorsun.
Şuradaki bütün adalarla beraber, <clears throat> burada işte bazı lokasyonlarla beraber e, ki Aden Körfezi'nde, Hint Okyanusu'nda adalarla beraber Osmanlı tutmaya çalıştı. E, buraları yönetmeye çalıştı.
Tabii benim bizim bir büyük dedemiz Yemen şehididir mesela.
Daha önce anlatmıştık.
Bizim ailemizde var, çok ailede de vardır.
E, onunla baş edemeyeceğini görünce Osmanlı Yemen'i kontrol etmenin kendisi için yeterli olduğunu değerlendirmişti.
Ya nasıl zihinlerimizde Afrika başka bir yerdeymiş gibi kazıdılar ya.
Şöyle bir ilave yapalım. Bunu katkı olsun.
Değil mi? Harita üzerinden Afrika uzak bir diyar diye kazıdılar ya.
Ne kadar uzak bir yermiş gibi değil mi?
Buyurun.
Şimdi burada e, bakın.
Ya biz şuradan kesersen yarı Afrika'yız yani.
Evet, yarı Afrika'yız.
Şuradan kesersen.
Tabii.